Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Shantae Seven Sirens oynuyoruz. Kesin. Mod, A C M mod, Göndermiş mod, tam test, orijinal mod. Oyun orijinal değiştirilmiş halinde oyun. Tamam, orijinal modda oynayacağım. Sıradan kostüm, hulya kostüm. Denge, statikler ve Shantea'nin sıradan kıyafeti. Daha fazla iyi ve az, daha az. Tamam, ben bununla başlıyorum. Arkadaşlar Türk, Türkçesi var. Türkçe. Türkçesi var. Söyleyeyim.
<sighs> This is the place. Time to kick back and relax.
Gerçekten bunu niye oynuyorum bilmiyorum.
Hey! This place is a paradise. We get to stay here for a whole week. Can you believe it? We're finally here.
Aslında ben bunu bitirdim. Sonuna geldik. Cennet Adası.
I think this might be my first real vacation, Uncle.
Sanırım bu benim ilk gerçek tatilim olabilir amca. Ve tabii ki unutulmaz bir tatil olacak. Bu adanın zengin bir tarihi var. Ada antik batık şehir üzerinde kurulmuş. Bu şehrin çoğu bugün bile el değmemiş olarak duruyor. Gerçekten mi?
<sighs>
Fazla heyecanlanma. Bunun gibi yerler turist tuzaklardır. Tuzaklarıdır. Tarihsel öneme sahip bir yer budur. Eryuru şık bir otel inşa edip bankaya gittikleri yol boyunca gülerler. Hmm. Ne söylersen söyle. Bu antik yıkıntıları görmeyi hep istemişimdir. Şimdi Shine, şimdi Shantae'nin ünlü olduğuna göre artık bu şansa sahibim.
Uncle, you promised not to embarrass me.
Amca, beni, beni utandırmayacağın söz vermiştin. Artık gidebilir miyiz? Benim ayaklarım tüm çantaları taşımaktan uyuşmuş durumda. İkiniz de mızıkçısınız.
Ugh.
Of! Kalacağımız odayı garantilemek için bu odayı alacağım. Manzaraya havalı havalı bakmayı bitirdiğinizde bize yetişin.
Boo.
Saçmalık.
What a grump.
Ne kadar huysuz.
I won't let anything ruin my first vacation.
Hiçbir şeyin ilk tatilimi mahvetmenize izin vermeyeceğim. Başladık. Bu oyun sonuna kadar bitirebilirim aslında. Ne diyor? Köprü onarım çalışması var. Lütfen adımına dikkat et. Arkadaşlar, bir de bunlardan Yarı Cin Festivali'nin yurdu olan Armon Town'a hoş geldiniz. Tüm yarı cin misafirleri gelişinin ardından başkanla görüşmelidir. Teşekkürler ve keyifli konaklamalar. Arkadaşlar bir de bunlarda canavar, canavar kartları var. Canavar kartları sayesinde de bir özellikler veriyor bize. Sihirli halılar hava gemilerinin düşmesini önler. Sınıfı öğrendim. Şşt! Seni gösteri yapanlardan birisi değil mi? Diğer yarıcinlerin de seninki gibi kulakları var. Çok bari, çok bariz. Canavar kartları topluyor musun? Bir ara takas yapalım. Bende sıra dışı kartlar. Nadir kartlar, ultra nadir kartlar, sihirli süper ultra nadir kartlar, sihirli promo takip kartları, sihirli kaçak ultra efsanevi kartlar ve yaşlı huysuz dede ve yaşlı huysuz dedelerimden bana kalan imza dokuz derece sihirli kaçak ultra efsane ve takip kartları var. Yu. Evet, yarıcinler, yarıcinler üşütük. Onları seviyorum. Anneleri, anneleri cin, babaları insan. Aptal ve tuhaf güçleri var. Ve tüm yarıcinler kadın. Harika. Pekala, sen buraya geldiğini gör. Altıncı yarı cinsin. Şarı, sarışın kısa olan. Yaprak şapkalı olan. Zırhlı olan. Solgun olan. Bir de uzun ve ciddi olan. Harika, sanki sen ilk dördümdesin. Veya ilk beşimde. Ayıp ediyorsun.
Hello and welcome.
Merhaba ve hoş geldin. Cennet adasına. Sen Shantea olmalısın. Scuttle Town'dan buralara geldin.
Hello.
Merhaba.
You can call me the mayor.
Bana başkan diyebilirsin. Geldiğin için teşekkürler. Bu etkinliğe ev sahipliği yapmak benim için bir zevk.
Hey!
Yani Yarı Cin Festivali'nin açılış etkinliğini bu festivali senin gibi nadir ve büyülü varlıkların verdiği değeri göstermek için yaptım. Tüm dünyadan insanların bu büyüye ilk elden tanık olmasını istiyorum. Böylece yarı insan yarı cin komşularını daha iyi anlayabilirler. Ah, bu güzel ada etkinlik için harika bir fon oluşturuyor. Sence, sence de öyle değil mi? Derken işler kesinlikle iyi gidiyor gibi. Bu yer ağzına kadar dolu. Merhaba, sen Shantea'nin amcası olmalısın. Aa evet, sağlam bir kalabalığı toplamayı başardık. Tab tabii bilet parasını çoğu yerel işletmeleri desteklemek ve yarı cin süperstarlarımıza her biri için ücretsiz uçuş ve konaklama sunmak için harcanıyor.
Oh!
Ama sadece onları da değil. Ailelerinde. Dur, okuyamadım. Tabii. Muhteşem yarı cin süperstar.
Hey!
Büyük performansının starları ol- olmayı kabul ederlerse harika. Alkış. Alkış, alkış, alkış. Bu coşku hoşuma gitti. O yüzden bu gece etkinliğinin ön gösterimi yapmam için sahneye çıkmanı istiyorum.
Tonight?
Bu gece mi?
But, uh...
Hmm. Ee, daha rutini bilmiyorum bile.
No worries.
Endişe etme. Bu yalnızca prova sonuçta. Yani bilirsin. Canlı izleyici önünde performans pratiği. Kusurları gidermek için güven bana, halledeceksin.
Oh!
Ah! Bu, bu bana şeyi hatırlattı. Seninle birlikte şov yapabilmesi için diğer beş yarıcını davet ettim. Onlar da şimdi burada adada. Onları bulabilir misin? Ve bu gece büyük şovla ilgili onlara bilgi verebilir misin?
Whoa! Other half-genies?
Nasıl yani? Diğer yarıcınları yani benim gibi mi?
Seve seve.
Oh boy!
İnanamıyorum.
I can't wait to meet them!
Onlarla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Yapacaklar listesi. Tamam, her yer açıldı. Vay, odamıza bakın.
Wow!
Havuz manzaralı. Vay be, havuz mu?
Uh, I ain't gotta share a room with your uncle.
Of. Amcamla aynı odayı paylaşacağız.
Quit complaining!
Şikayet etmeyi kes Bolo. Shantea sayesinde tüm masrafın ödendiği gibi tatil yapacağız. Evet.
You!
Ve sen.
Oh.
Hık. Unutma, sahneye çıktığında cin derisi kalabalığı sakinleştirmek için elinden geleni yapsan iyi edersin. İyi bir izlenim bırak ki gelecek sene de bedava tatil yapalım.
Got it?
Anladın mı?
Uh, okay.
Hı, hı hı, anladım. Şimdi acele et ve gösteriye çıkacak arkadaşlarınla buluş. Onlara şovun kısa süre içinde başlayacağını söyle. Kaydetme bölgesi burası. Dur, burası ne? Burası prova salonu. Pratik salonu orası. Bu da yarı cinlerden biri. Dur. Henüz oyunu kaydetmedin. Kayıt odası yakın bir yerde. Lütfen oyunu kaydettikten sonra benimle konuşmaya gel. Kaydetmem gerekiyor kendi. Oyunu kaydettim. Shantea.
So nice to meet you.
Sonunda seninle tanıştığıma memnun oldum. Adımı biliyor musun?
Of course.
Tabii ki. Ben Ormanı Yarıcı'nın en yaşlısı.
What?
Nasıl yani? Tüm yarı cinlerinde. Evet, insanlar bir baba ve cin bir anneden doğan ilk yarı cinim.
No way!
Yok daha neler. Bu seni şaşırttı mı? Aslında evet. Herhangi bir şeyin en yaşlısı olmak için fazla gen- gençsin. Bak, yarı cinler çok uzun süredir burada değil. Hepimiz aynı nesildeniz. Yarı cinler günün birinde geri dönmezse bizden sonra yarı cin olmayacak değil mi?
Gosh.
Aman tanrım, hiç böyle düşünmemiştim.
O yüzden bu dünyada bir fark yaratmak için elimden gelen en iyisini yapmalıyız. Sence de öyle değil mi?
You're right.
Aa, tabii ki. Nefes, bu kız bir harika. Nefes verin. Şovdan sonra daha çok sohbet edebiliriz. Ayrıca şunu unutma.
Always give it your best.
Her zaman elinden gelenin en iyisini yap. Büyü odası. Altın yengeç. Oyun kaydedildi. Bunlar eminim bunlardan biri burada. Selam. Sen de festival gösterici yapacak olan yarışmacılardan biri misin? Evet.
My name is Vera.
Ben Vera. Kasabanın tam da burada, bu adada etrafa bu kadar çok turist olunca halkımız saklanıyor. Aa, ben benim gibi yarışçıları desteklemek ve yenileyici büyümü iyi bir amaç için kullanmak istedim.
Wow.
Vay! Bu kadar farklı bir bu kadar farklı türde büyü olacağını kim bilirdi? Hepsini bu geceki büyük şovda görebileceksin. Lafı gel, lafı gelmişken benim dönme zamanım geldi. Seninle tanıştığıma sevindim. Güle güle.
Ay hocam. Hocam cana ihtiyacım var. İnşallah olur inşallah. Tamam neyse, konuşmayı çok uzatmak istemiyorum. Hayır. Devam et. Bir canavar kartı buldum. Alt ekranında kart koleksiyonu görüntüsü. Örümcek canavar. Canavar kart. Bum. Tamam, bunları okuduk zaten. Onu açamıyoruz.
Ork canavar kartı.
Oh yeah.
Kartlarda örümcek canavar kartını bulmuşuz. Kartın yetenekleri hala gizemli. Kırmızı elmaslar kalpleri dönüştürmek için saç kırbaç yeteneğini kullan. Yani kesinlikle tuhaf, tuhaf bir şey hissediyorum. Merhaba, biliyor muyum? Ah! Seni Vera sandım. Merhaba, benim adım Plink. Biliyor musun? Bu adaya festivalde gösteri yapmak için geldim. Ama Vera ile buluştuğumdan beri görücü hislerim çılgına döndü. Hisler? Ben görücüyüm. Benim özel gücüm var. Benim özel gücüm bu. Etrafımızdaki görünmez dünya benim için görünür durumda. Vay, bu muhteşem bir şey. Evet, artık alıp dönsem iyi olacak. Görüşürüz. Hamburger. Et sandviç. Ya saç kırbaç yapacaktı.
What's this?
Bunun bir yolu yok mu? Canavar kartı vardı. Dur. Ben bunları toplamam gerek. Bu nasıl bu kadar sürebiliyor? Arkadaşlar yayını kapatmam lazım.